Bismillahirrahmanirrahim. Bu lemha la akal her on beş günde bir defa okunmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum ve kumu lillahi qanitin. Kad eflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ ve la teşterû bi âyâti semenen kalîlâ. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz.
Değil mi? Ahiret kardeşlerim diyor. Yani ahirette ahirette ona kardeş olmak arzu edilir şey mi? Ahirette ona kardeş olur. Ne sayede olur? Onun, onun eserlerinden, Kur'an'dan alıp bize verdiği eserlerinden hakkıyla istifade ve istikametle hareket edersek. Eserlerinden hakkıyla istifade etmek için mütefekkirane okumak lazım. Hakkıyla istifade etmek, o da o da istifade ettiğimizi bilfiil göstermektir. Ne yapacağız? İstifade edenler, her nasılsa istifade edemeyenlere istifadelerinden bir şey verecekler. Kardeşlik böyle. İstifade ettikleri şeyi hazır olmayan kardeşlerine duyuracaklar. on beş günde la akal, on beş günde bir defa okunması tavsiye ediliyor. La akal bu. En azından. Biz maalesef çok zaman geçirdikten sonra okuyabiliyoruz. Okuduktan sonra da bari dikkat edelim de istifade edelim. Bir defa değil, yüz defa okusak istifademiz tamam olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü başında bak kaç tane sureden alınmış parça parça ayetler söylüyor. Kur'an'ın ayetlerinden bahsediyor. Bunlar birer deniz, denizden birer katre. Kur'an'ın ifade ettiği manalar hasre gelir mi, sayıya gelir mi?
Ne kadar okursan oku yine okumak usandırır mı? Yine istek var mıdır okumaya, dinlemeye? Binaenaleyh şu küçük dersimiz ki bizim için böyle emir de var üstelik. Ey ahiret kardeşlerim diyor, bize hitap ediyor. Ahirette benim kardeşim olacaksınız. Size bir düstur bırakıyorum. Bana kardeş olabilmeniz için ahirette bu düstura, bu talimata göre hareket edeceksiniz. İster miyiz Hazreti Üstad'a kardeş olmak ahirette? Öyleyse bu derslere çok dikkat etmemiz lazım geliyor. Bu bir talimattır. İç talimat, iç. Risale-i Nur şagirtlerinin de iç hizmet talimatıdır. Buyur bakalım.
Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada hususen uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinad, en kısa bir tarih-i hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i makasıd, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet ihlastır.
Bunların tek tek izahını yapmayacağım. Fakat ihlasta bu kadar kuvvetler, bu kadar ince manalar var. Arzu edenler yalnız bunu böyle toplantı diye zamanında değil, belki hususi surette de okumalı, istifadeye çalışmalı. Bu kadar kuvvetler, bu kadar kuvvetler mevcut olan bir şeyde nedir o ihlas? İhlasın manası nedir? İçinde halk olmayan, yani halk endişesi, ister sevgi, ister nefret. Biz bir şey yapacağız ki, bu işleri yapmak herhalde iyi şeylerdir. Halk hoşlanar. Mesela biri söylese dese ki Risale-i Nur şagirtleri maşallah o kadar tatlı sohbet ediyorlar ki biz de ondan sevilsek, memnun olsak.
E tamam, Allah razı olsun. Demek bunlar takdir ediyorlar. Dolayısıyla dikkat edelim ki bundan sonra halk bizi beğenen, halkın teveccühünü kırmayalım. Oldu mu? Abdest bozuldu. İhlas kaçtı. Buyur.
Madem ihlasta mezkur hastalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler
Zaman müthiş ya. Bunun dehşeti neresinde? Bu zamanda fitne-i ahir zamandır. Fitne var. Bu fitne bizi ne, neden mahrum eder? Neden uzaklaştırır? Allah'tan uzaklaştırır. Allah sevgisini kaybettirir. Allah sevgisini kaybettirir. Allah rızasından uzak düşeriz. Allah korkusunu taşımaz oluruz. Allah sevgisi, Allah korkusu kalbimizden çıkarsa o zaman akıbetimizden korkulur. Allah bizi kendi korkusundan, kendi sevgisinden ayırmasın. Amin. Evet.
ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde
Zaman müthiş. Bu tabiri unutmayın. Hala dehşetini muhafaza ediyor mu? Çünkü efendim, bu işte imanı ya tahkike ulaştırmak veyahut büsbütün imanı kaybetmek tehlikesi var. Böyle bir zamana müthiş denilmez de hangi zamana müthiş denilir? Evet.
kat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye
Şimdi burada hatıra geldi. Orada biz desek ki biz fakir değiliz. Elhamdülillah Cenab-ı Hak lütfetmiş, bizi fakir etmemiş. Halbuki ne kadar zengin olursak olalım, şu ayet muhacesinde Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Vallahu ganiyyun ve entumul fukara.
Sizler fakirsiniz, Allah ganidir. Yani ne kadar ne kadar zenginim deseniz yine ihtiyacınızı temin edecek biri lazım. Her muhtaç olduğunuz şeyi size yetiştirecek biri var. Heh, o ganidir işte. Hakiki gına ondadır. Biz mutlaka ekmek var mı diye sordun evde. Ekmeği bitirdiler, misafir gelmişti, verdik. Ekmek kalmadı. Hoca efendi hadi bakalım fırına. Evet.
Bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş.
Vazifedir yani, vazife. Söyle söyle.
Bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlası
Bu, bu dersin yazıldığı zamandaki vaziyete göre yazılmıştır. Bugün bu derse yine ihtiyaç var mı? Var. Çünkü nasıl ki fukaralık meselesi mevzu bahs oldu, e biz mesela nisaba malik olana şer'an zengin sayar İslam dini. Onun zekatı var, fidyesi var, şu var, bu var. Yani mal sahibi değil mi şart? Fakat hakiki gına kime mahsustur? O Allah'a mahsus. Biz Vallahu ganiyyun ve entül fukara muhacehesinde haddimizi bilmeliyiz. Biz fakiriz, zengin Allah. Şimdi iki sual karşısında kalsa bir mümin, sen şer'an zengin misin? Elhamdülillah. Elhamdülillah, nisaba malikim, şer'an zenginim, bana zekat vermek üzerime farzdır. Fakat böyle değil, şer'an demiyor da sen zengin değil misin? Ben zenginim.
Allah'ın gınası karşısında zengin misin diye sorsalar,
Fakirim diye.
o zaman ene fakir, ene fakir, ben fakirim. Niçin böyle söylüyorsun? Çünkü Cenab-ı Hak vallahu ganiyyun ve entümül fukara, sizler fakirsiniz. Yani sizin ihtiyacınız çoktur. Ben ise hiçbir şeye muhtaç değilim. Hiçbir şeye muhtaç değilim. Çok zengin, milyonları olan bir adam. Fırıncılar grev etse, evde de un olmasa muhtaç mıdır? Evet.
Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez.
İhlasın sırrı nedir ki biz de yerleştirsek diyoruz. İhlasın sırrı ne? Şimdi düsturlarda söyleyecek. Rıza-i ilahiden başka hiçbir şey gözetmez. Biz işleyeceğiz. Biz hizmet-i imaniyedeyiz fakat mukabilinde Allah'ın rızasından başka bir matlubumuz var mı? Ama işte böyle yavaş söylemez.